Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Yanımda adam var. Hoş geldin adam. Bence şimdi goodbye diyerek gideceksin ama silahım yok. Silahım olmadığı için ben goodbye diyerek öleceğim AK. Şimdi kim kimi öldürüyormuş göreceğiz. Bekle. Sakin kal. Gel. Çık en üst kata. Çıkın en üst kata hadi. Hadi. Çıkmıyorlar. Bekleyeceğiz. Midstein çok karışık. Tepede adam gördüm. Bizim bu arkadaşlar durdu herhalde. Bir baskın yapsam mı diyeceğim de zırhım yok. Direkt tek yiyebilirim. Hadi bir basalım şunları. Ölmüş. Neyse iyi ki öldürmüşsün. Teşekkürler. Güzel sprey. Aha. Aa, büyük binada adam var. Daha bitmedi. Şuradaki adamı vurabilir miyim? Bir üst katı daha çıkmam gerek. Yokmuş ki. Allah! Oh. Aşağı atladım diye çok korktum ben. Çatıya çıktığı an vuracağım. Kapısı yok artık onun. Onu bunu geçtim de adam artık yerimi biliyor. Ben de hemen bir yer değiştireyim. Ne kadar güzel yere smokladın. Git loot'a da. Adam arkadan kaçıyor, gördüm. Ya da görmemiş de olabilirim ama adam arkaya gidiyordu. Orada pembelik gördüm. Kaçtı sanırım. Kaçmamış, tekrardan büyük binaya geçti. Adam çok sinsi ya. Çok. Tekrardan büyük binaya geçti.
Çok güzel. Şimdi artık büyük binayı ele geçirebilirim herhalde diye umuyorum. Bu çok güzel oldu. Devam edelim yolumuza. Şurada bir adam vurmuştum. Lootlamak çok tehlikeli ama. Allah, korktum bana denedi diye bir an. Ödüm patladı. Oy. Şurayı bir alayım. Duydum. Kal, orada kalmaya devam etsen. Yere yat, yere yat, yere yat. Yere yatamadım. Tuş bozuldu benim. 4x'i alacak yerim var mı? Var. Önüme drop düşmüş. Bir kişi daha var burada ama. Bunun da yerini bilsem. Bu ses ne? Biri susturuyor. Oh. Ah, duydum adamı. Arkamda. Şurada. Bana biri karla denedi ama nereden sıktı görmedim, gördüm. Çok yakındı ya. Adamın gram canı var. Gram. Eminim. Oy, bu başka bir adam bana sıkan. Bana sıkan adamı gördüm. Sağımdan da araba geldiğine göre artık. Gel. Çok acıttım. Canım da azaldı. Ben ne yaptım? Hata yaptım. Çok büyük hata yaptım hem de. Neyse bari ben de adamın arabasını kaçırayım. Madem buraya geldim. Boş gelme. Allah, araba çok iyi oldu. Ben buraya pusar beklerim artık. Ama şöyle bir cover almam lazım şuraya. Böyle bir yatayım. Bandajımı basayım. Adam geldiğine pişman oldu. Ya ben orada aşağı atlamasam iyiydi de. Atladım belki alırım diye adamı.
Böyle biraz oyalanalım burada. Yatalım. Yılan olalım. Enerjim varsa içeceğim. Drop düşmüş. Gidebilirim. Aha, adamı gördüm. Adam buga girdi. Adamın büyük bir ihtimal canı çok az. Araba dönmüyor ama. Güzel. Araba bozuldu ya. Araba bir anlık dönmedi orada. Çok korktum öldüm diye. Adamda bu arada kar 98 vardı. Onu bir alayım. Tabii kapatayım şurayı da. Ay, ince yere tüküreyim. Alayım şu kar 98'i. 6x'i bıraktı herhalde bu. Ya loot peşinde ölmek istemiyorum ama. Neyse tamam, benim lootum iyi. Şunu da, arabayı da arka kaçış için arkaya bir koyayım da. Şöyle atlar. Kaçar giderim buradan. Çok güzel yer. Oo, iyi ki oradan gitmişim, beni vurabilirlerdi. Duydum adamı. Hadi lan. Görmüyorum ama. Adam binada büyük bir ihtimal. Güzel bomba. Adam nerede onu göremedim işte, o sıkıntı. Bir çıkayım tekrardan gideyim. Adam sıkmıyor. Adamın ayak seslerini alırım ama adamın nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bir bomba daha atacağım. Bir şey alındı orada. Tam yerine. Orada bir şey vardı, alındı ya. Adam var önümdeki binada, artık onu biliyorum. Şüphem yok. Ama nerede? Hayır. Ama neden olmuyor bu ya? Hayda. Heh.
Adam ses vermeyi bıraktı. Allah! İyi yine bak. Sevdiğim her şey oluyor. Sadece kafama vurmuyorlar. Kafama vursalar direkt tek yiyeceğim ama vurmuyorlar. Güzel. Buydu büyük bir ihtimal. Aşağıya bir smokelayacağım. Atlayayım. Bir şey olmaz herhalde ya. Şunun lootunda güzel şeyler var. Eminim. Varmış. 8x varmış. Şunu bırak. Bırak. 3'ü alalım. Canımızı doldurup buradan kaçalım. Artık Midstein'de çok durduk çünkü. Groza'm var. 3 seviye setim var. Kaskım var. Kar 98'im 8x'im var. Lootum güzel. Gafil avlanmazsak iyidir. Başka türlü de. Adam önümde zıplıyor. Gördüm adamı. Oo, soldan da var, sağdan da var. Sıkıntı büyük. Ben şu binaya bir gireyim de. Çok hata ettim ben. Bombayı alır mıyım? Alırım. Ölmedim. Yaşıyorum. Sür arabayı. Sür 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 sür. Koş alana. Koş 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 koş. Ölüyordum. Ölüyordum. Yakıt bitti. Şurada yatıp bir canımı toplayacağım. Ölüyordum ya. Korktum. Neyse şükredelim ölmediğimize. Oh. Zor kurtuldum valla. Yerim kötü biraz ya. Gayet kötü hem de. Önümden karla sıktı.
Geliyor adam. Oh. Kask gitti. Allah'tan 3 seviye kask vardı. Allah. Ölüp ölüp diriliyoruz neredeyse. Şimdi de dirilme zamanı diye düşünüyorum. Benim burada yerim güzel. Gördüm lan seni. Gördüm seni. Şunu bir tut. Ah be. Çok önde kaldı. O gelecek buraya. İçeri girmedi. Güzel. Bekleyeceğim. Alan gelecek zaten. O da çıkacak. Ben burada değil. Ama artık sen de ne kadar şanslısın ya. Solumdaki adam bir gitsin. Gel. İyi yaptın. Çok ince görüyorum. Oy. İçeri girsem iyi olacak. İçeri girdim. Artık bende de el bombası var. Geliyor adam. Önümde. Benim hala arka tarafta olduğumu sanıyor. Ama ben senin yerini rahat biliyorum. Sen buradasın. Öldün.
Ve güzel bir maç. Groza'yla yine yargıda attık. Demiştim ya öldük öldük dirildik diye, şimdi dirilme zamanı diye. Hasarımız kaç ona bir bakalım. Toplam 7 leş ve 765 hasarla maçı bitirdik. Arkadaşlar daha fazla PUBG Mobile videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.